KOP Bölge Kalkınma İdaresi Daire Başkanlığı'nın Ünikop birimi tarafından Nevşehir'de 13 üniversiteden temsilcilerin katıldığı bir etkinliğe imza atıldı. 8 ilin kalkınması ile ilgili çalışmaların yanı sıra aynı zamanda bölgelerdeki üniversiteleri de bir araya getirerek Ünikop birimi altında Nevşehir'de bir etkinliğe imza atıldı. Bu etkinliğe Trend Kopik etiketi altında daha çok sosyal medyada aktif olan gençlerin neler yapabileceklerini ve nasıl bir yol izlemeleri gerektiği vurgulandı. Etkinlik kapsamında Ürgüp'te bulunan ve KOP İdaresi tarafından yapılan Hayal Kütüphanesi ve bölgede restorasyonlarını finanse ettikleri tarihi yapılar tanıtıldı. Kırşehir, Yozgat, Aksaray, Konya, Niğde illerinin yanı sıra Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nden ise etkinliğe Münüfe Zararsız katıldı. 13 üniversiteden gelen öğrencilere Mustafa Paşa'da bulunan Gomeda Vadisi ve birçok coğrafi özelliği seyretme imkanı da sunuldu. Ahi Evran Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi, Bozok Üniversitesi, Kapadokya Üniversitesi, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi, Kırıkkale Üniversitesi, Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi, Konya Teknik Üniversitesi, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi ve Selçuk Üniversitesi'nden gelen öğrenciler burada kaldıkları süre içerisindeki hayranlıkları gözden kaçmadı. Öğrencilere rehberliği ise bizzat Kapadokya Turizm Altyapı Hizmet Birliği Başkanı Levent Ak yaptı.
Trend Kopik. Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.
Trend Kopik.